Gerçekten çok e, güzide böyle sokaklarında e, çok keyifli kareler çekildi. Ve İzmir'in de içinde olduğu bir şahane bir film oldu. O yüzden önce bir arz ederseniz biraz dinleyelim. Çok buluşturmak istiyoruz. Fotoğraf mı video mu ya?
Video, video.
Ona göre poz vereceğim. Evet, şimdi şöyle yapalım. Hani sanki zaten buradalar da sanki sahneye çıkartıyoruz efendim. Öylesine güçlü alkışlamanızı istiyoruz. Bir de bu arada aslında burada bir söyleşi yapmayacağız. Ufak bir sohbet gerçekleştireceğiz. İzmir'in yanında yönetmen MuratŞeker, senarist AliTanrıverdi, oyuncularımız DidemBalçın, TimurAcar, MuratAkkoyunlu ve Ozan Çulçuoğlu. İzmir'e hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Geldiniz. İzmir'de olmak çok güzel. Agora burada A V M çok güzel. Çok inanılmaz bir enerji gözüküyor. Gerçekten şu arkadan da göremediklerime de herkese merhabalar. İyi ki varsınız.
Ee, iyi pazarlar diliyorum. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Efendim merhabalar. İzmir'de olmak, burada olmak güzel. Agora benim için vazgeçilmez mekanlardan biri oldu. Öğrenciliğimde de buradaydım. İlk açıldığında da buradaydım yani. Herkese de merhabalar diyelim. Teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız efendim. Vay be İzmir be.
Ee, hepiniz hoş geldiniz. Kendi memleketimde sizlerin karşısında olmak çok büyük gurur. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ee, ben MuratŞeker, filmin yönetmeni, ee, köşedeki siyahlı da filmin senaristi Ali. Ee, bugün filmi seyredecek kimler var şimdi?
Diyoruz. Çakallarla Dans yedi filmi altı Aralık'ta vizyona girdi. Bir kez daha gişesi bol olsun. Lojadan bir alkış istiyoruz yukarılardan. Ellerinizi sallayalım lütfen.
Ee, özellikle e, İlker'in, İlker Bey'in e, Fatma seslenişi dilleri pelesenk oldu diyebiliriz.
Evet.
E, siz bir e, kadın çakal olarak Çakallarla Dansı nasıl e, buluyorsunuz?
Çakallarla Dans güçlü bir e, komedi filmi. E, yani komedinin ciddi bir iş olduğunu bize gösteren bir film aslında. O yüzden de bütün oyuncuların hepsi işini çok ciddiye alan tiyatro oyuncuları. E, bu da filme çok yansıyan bir şey. Hani tek bir kişinin üstüne giden bir film değil, kolektif bir çalışma. Herkesin paslaşarak birbiriyle bir iletişim içinde olduğu bir çalışma. Tıpkı hayat gibi desteği de, acıyı da, kazığı da gördüğümüz, e, seyircinin de seyrederken kendini içinde dahil edebileceği bir çalış bir film. Aynı bu tiyatroda bazen dördüncü duvar vardır. Dördüncü duvarın kalktığı anlar olur seyirciyle oyuncunun birleştiği. Çakallarla Dans bana onu hissettiriyor. Dördüncü duvarı kaldırmış bir film Çakallarla Dans.
Çakallarla Dans yedide Fatma sanki daha ön planda, e, değil mi?
Ee, yani aslında hani ön planda, yani bütün filmlerde Fatma'nın kendisi kadın olarak bir ağırlığı var zaten. Burada kadın gücü birazcık daha ön planda. Zaten Fatma'nın diğer filmlerde de farklı. Hani diğer erkek karakterlerimiz hep çakallarla dans etmeye çalışan karakterler. Fatma ise hep çakal olan karakterdi. Bu filmde de yine Fatma çakallığını devam ettiriyor.
<laughs> Ben şey dedim, köşemde e, güzellik yarışması var ve e, Fatma tüm güzellerden daha güzel.
Evet. Ay, çok incesin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani güzellik de göreceli bir kavram sonuçta ama sizin böyle duymak sizden çok hoş.
Yaşasın. Yapıyor. E, ve şimdi de Ali Tanrıverdi filmin senaristiyle beraberiz.
Evet, evet abi.
E, nasıl e, yedi on dört senelik bir macera nasıl doğmuştu ve şimdi neresindeyiz?
Evet ya. Vallahi neredeyse doğumumuza tekabül edecekti bizzat insani olarak da. yirmi bir yaşındaydım ilk yazdığımda. Şimdi otuz altı yaşına geldim. Ee, evlendik. on senelik evli olduk. Çoluk çocuk sahibi olduk derken bu hepimizin hayatında bir insanın ömründeki uzun bir, e, süre. on dört sene. Birçok nesil, e, işte on yaşındaki adam şu an yirmi dört yirmi beş yaşında. yirmi yaşındaki adam orta yaşa geldi. otuz beş olan elli oldu. Çakalların sadece hani yedi tane olması zaten teknik olarak, e, Türk sinema tarihine geçti ama ins-, dokunduğu insanların ömründe de çok, e, etkisi olan bir film. O yüzden, e, şükürler olsun, e, bunu yapabildik yani herhalde her insanın hayatında, bizim de hayatımızda bu bir kere nasip olacak, e, bir şey. E, o yüzden bundan dolayı çok mutluyuz yani. Seyircimiz, e, hani çekmeye devam edin sinyalini verdiği sürece de devam eder diye düşünüyorum.
Nihayet Çakallar İzmir'e de geldi. İzmir çekimleri nasıl geçti?
Evet. Sıcaktı İzmir çekimleri. Ee, güzel, biz İzmir'de, Buca'da, Kadifekale'de, Alsancak'ta, Kordon'da, yani İzmir'in neredeyse her yerinde, e, çekim yaptık, e, on günlük süre içerisinde. Sıcaktı, zorlandık. E, zaten sabah saat yedi on bir arası ve üç, e, ile yedi arası, sekiz arası böyle aralarda boşluklar, dinlenme süreleri vererek, e, çektik. Sıcaktı ama çok güzeldi.
E, on dört senedir kadroyu koruyordunuz ama bu sefer İlker Bey'in bir e, ayrım olmaması var.
Evet. Aha. Aynen.
Hikayede e, ona göre kurgulandı yoksa
Evet, evet. Zaten filmi izleyenler neden olmadı, yani neden nasıl gittiğini anlayacaklar. E, tabii ilk zamanlama uymuyor. Biz iki senede bir yapıyoruz. Ee, sevgili İlker abinin de ticari girişimleri var, çiftliği var, çok güzel çiftliğinde ürünler üretiyor, restoranlar açıyor. Maalesef onun da bir zincire döndüğü sürede, dükkanlar açtığı sürede biz de film yapmak zorundaydık. Çakal Dans yaklaşık on dört senedir iki senede bir çekiliyor. E, bu seferlik bir şey verdik diyelim. E, bir daha buluşmak üzere bir mola verdik diyelim. E, öyle olsun.
Evet ederiz.
Merhaba.
Daha önceki İzmir galalarında sizle buluşamamıştık teknik nedenlerden dolayı. Şimdi İzmir'desiniz, bir de Tire'de dizi çekimi var sanıyorum.
Evet, oradan geliyorum ben de. Ee, bir süredir e, yazın İzmir'e çapayı attık. Galiba kışın da kalıyoruz gibi bir durum var. O yüzden de çok mutluyuz. Ee, filmimizin galası için e, Agora'dayız ve her zamanki gibi çok sıcak bir karşılama oldu. Yani her filmde sağ olsun İzmir seyircisi her zaman e, bizi onore ediyor. Çok teşekkür ederiz burada sizin aracılığınızla.
Zaten İzmirli severse tüm Türkiye sever diyorum ben.
Evet, <laughs> teşekkürler beyefendi.
Ee, peki e, sizin e, çok önemli bir rolünüz var. Her şey sizle başlıyor aslında. Ee, bunu, e, artık börek yememeye yemin etmiş diyebilir miyiz? <laughs>
Ya öyle şeyler oluyor tabii e, halkın içine girdiğimizde bir, bir takım e, ama onlar güzel şeyler ya. Motive eden e, diyaloglar geçiyor aramızda genelde.
Ee, e, yedincisi oldu ve seri devam edecek gibi e, oluyor. Kaça kadar sizce sürer bu seri?
Vallahi bilmiyoruz onu. Biz birincisini çekerken de e, konunun buraya geleceğini tahmin etmiyorduk. Bu tamamen e, halkın teveccühüyle alakalı. E, galiba e, günümüz şartlarındaki e, bizim oynadığımız karakterler e, yansımaları e, var e, toplum içinde. O yüzden de her şey, herkes kendinden bir şey bulduğu için e, filmi e, severek izledi ve buraya getirdi. Bundan sonra ne olur bilmiyoruz. Buraya kadar olanı da bilmiyorduk. <laughs>
E, Ali Bey biliyor herhalde. <laughs>
Galiba artık senaryolara bakacağız.
İzmirli olarak e, Çakallar Dansı'nda değişmez oyuncusunuz. E, Köfte Necmi'nin maceralarını hastasıyız dede demeyi e, keyifle e, takip ediyoruz.
Evet.
Biraz rolünüzden ve e, Çakallarla Dans yediden bahsedebilir miyiz?
Valla rolümüz artık Çakal Dans yedinci seriye geldik. Bu bir mahalle hikayesi olarak başladı. Aslında içinde bulunduğumuz hikayede hep aynı şekilde devam etti. Hep bir kısa yoldan bir e, hayatta parayı bulma ve kurtulma derdinde bu çakallar ama hayatın öğrettiği bir şey var. Kısa yoldan bu yol, bu iş gerçekleşmiyor hiçbir şekilde. yedinci filmde de e, benim Askerlik arkadaşımın aramasıyla İzmir'de bir güzellik yarışmasına biz görevli olarak geliyoruz. Ve burada e, o güzellik yarışmasının altında dönen dolaplar neticesinde yine bir katakullinin içine düşüyoruz. Oradan e, kurtulmanın yollarını arıyoruz aslında. Dediğim gibi Çakallarla Dans birden beri hep bir ülkenin gündemiyle hep alakalı e, seri çekildi. Hep o e, çizgiyi hiç kaçırmadı film yani. Ve değişik kuşaklara da hitap etti. Yani şimdi iki bin on yılında e, ilk filmi izleyen kişi üstünden on dört yıl geçti yani. yirmi yaşında <laughs> başlamış olsa otuz dört yaşına geldi.
Evet. Her kuşağa hitap eder hale geldi.
Yani evet, her kuşağa hitap ediyor.
Evet.
Bir de günümüz kuşağı özellikle o Z dediğimiz olay ee, birazcık onlardan da yeni tanışma oldu aslında ama güzel gidiyor. Bakalım, bir macera, yine bir yolculuk. Sinemalardayız. Ee, şimdi can çekiştiği noktada sinemaların o, salonlarda olmak Çakallarla Dans adına güzel yani.
İzmirliler nasıl karşıladılar sizi? Çekim bir hafta sürdü. İzmir'de özel bir anı var mı?
Valla İzmir, ben o öğrenciliğim de İzmir'de geçtiği için aslında çok da özlemiştim İzmir'i. Yaklaşık burada da bir iki haftalık bir süreç geçti. Benim için çok keyifliydi açıkçası. İzmirliler bizi her zamanki gibi güzel karşıladılar. İzmir zaten güzel İzmir yani. Ne diyebiliriz ki İzmir hakkında? Ee, sadece çok tabii en sıcak zamanlarında buradaydık.
Evet, Temmuz ayında.
Temmuz sonu, Ağustos başı falan. O sıcak birazcık yordu ama çekim yaptığımız yerler, şimdi bizim filmimizin geçtiği hikaye İstanbul'da Fikirtepe, İzmir'de de Kadife Kale'de çekimler yaptık. Oradaki insanlar da çok keyifliydi. Bizi evlerinde ağırladılar. Buradan kendilerine selamlar söylüyorum. Selamlarımı iletiyorum. Sağ olsunlar. Çok sıcaktı gerçekten İzmir'deki ortam. Hava gibi sıcaktı diyebilirim yani.
Çok teşekkürler.
Keyifli geçti. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi içinde bulunduğumuz ekonomik kriz ortamında sinemaya gitme frekansı çok düştü. En çok da harçlıkla hayatını sürdüren öğrenciler ve düşük maaşlı emekliler sinemaya çok zor geliyor. O yüzden biz halkın sinemacıları olarak Çakallarla Dans filminin vizyona girmesiyle beraber tüm Türkiye'deki salon sahipleriyle iletişime geçtik. Bu çarşamba tüm Türkiye'de yüzde elli indirimli halk günü uygulaması tekrar başlıyor.
Çok güzel.
Bunun haberini ben İzmir'den vereyim. Az önce buranın sinema salonu sahibiyle de görüştüm. Çar-, bu çarşamba itibariyle tüm Türkiye'de yüzde elli indirimli oynayacak Çakallarla Dans yedi.
Çok güzel bir müjde verdiniz.
Ee, dolayısıyla yok benim cebimdeki para yetmiyor. Yok işte sinemalar çok pahalı. Aslında sinemalar çok pahalı değil ama Türkiye'nin şu anki mevcut enflasyonist ortamında geçinmek zor. Ama Türk sineması yaşamalı ve Türk filmleri yaşamalı. O yüzden biz yapımcılar, yani ben kendi adıma ve ortaklarım fedakarlık yapıyoruz.
Sağ olsunlar sinema salonu sahipleri de bize yardımcı oluyor. Bu çarşı itibariyle Türkiye'de, tüm Türkiye'de yüzde elli indirim olacak.
Çok güzel, çok güzel bir müjde verdiniz. Ee, ben bir de e, bu Zafer'in Rengi filmini soracaktım.
Hı hı.
Biz geçen e, şeyde sanırım beşte bir röportaj yapmıştık ve proje sizin projenizdi. Nasıl e, Abdullah Oğuz'a geçti?
Vallahi Fenerbahçe büyük bir camia. Ee, sevinci de, kederi de, mutluluğu da, üzüntüsü de büyük oluyor. E, son iki üç yıldır e, Fenerbahçe başarısı sonuçları alınca ben de Twitter'dan başkanı eleştiren tweetler atmıştım. Ne olduğunu tam anlamadık. Bir anda biz halbuki Fenerbahçe T V'de duyurusunu yapmıştık. Ya İstiklal Ölüm'dü projemizin adı. Bir anda rüzgar tersine döndü ve e, kulüp Abdullah Oğuz'la Zafer'in Rengi diye projeyi yaptı. Artık olan oldu. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ben sinemacıyım. Fenerbahçeliyim. Ee, ne Fenerbahçe biter, ne içimizdeki Fenerbahçe sevgisi biter, ne sinema aşkımız biter. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
E, zaten Çakallarla Dans'ta da e, Fenerbahçe sevgisi hep ön planda e, oluyor karakterlerde.
Tabii ki. Hem öyle zaten işte bütün başrol oyuncularımız TimurAcar, MuratAkkoyunlu, Şevket Çoruh hepsi Fenerbahçeli.
Evet.
Dolayısıyla ben Fenerbahçeliyim. Bir tek aramızda AliTanrıverdi var, Galatasaraylı.
Size kötü yazmıyor ama e, replikler.
Yok, yazmıyor.
<laughs>
Ee, onun dışında bizim keyfimiz yerinde açıkçası.
İşisi bol olsun efendim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
İyi seyirler diliyorum. Güzel yerde durmuş. Bundan sonra çok acayip şeyler olacak çünkü. İyi seyirler, sevgiler. Herkese iyi seyirler diliyor ve kraliçemize sözü bırakıyorum.
İyi seyirler İzmir!
Memleketimde olmaktan gurur duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler.
O zaman bir selfie yapalım mı?